Birleşmiş Milletler ve SİKA başta olmak üzere çok taraflı platformlarda yapıcı ve uzlaştırıcı bir rol üstleniyor. Bir kez daha vurgulamak istiyorum. Kazakistan'ın böyle bir vizyonla yönetilmesi Türkiye olarak bize gurur ve güven veriyor. Kıymetli basın mensupları, Afganistan'daki durumdan Ukrayna'daki savaşa Türkiye ve Kazakistan'ın istişare edeceği pek çok konu var. Tabii ki jeopolitik dinamiklerin hızla değiştiği bu dönemde Türkiye-Kazakistan işbirliğinin önemi her geçen gün daha da artmakta. Siyasetçiler olarak bizim başlıca görevimiz ortaklığımızı daha da derinleştirmektir. Kardeşlik bağımızın sağladığı karşılıklı güven ve anlayıştan güç almalı ve ilişkilerimizi her iki taraf için de daha kazançlı hale getirmeliyiz. Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev geçen yıl ülkemizi ziyaret etmiş ve Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmüştü. Bu ziyaret vesilesiyle ilişkilerimizin geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine çıkarılması kararlaştırılmıştı. Bugün de kıymetli kardeşimle işbirliğimizin ikili ve çok taraflı tüm veçelerini yeniden ele alma fırsatı bulduk. İlişkilerimiz her alanda giderek kurumsallaşıyor ve derinleşiyor. Ticaret hacmimizde 2022'de bir önceki yıla kıyasla yaklaşık %60 oranında bir artış kaydettik. Bu yıl da bu eğilim güçlenerek devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanlarımızın belirledikleri hedef olan 10 milyar dolar ticaret hacmi artık uzak bir hedef değil. Toplamda 5 milyar doları aşan yatırımlarımızla Kazakistan'daki en büyük yabancı yatırımcılardan biriyiz. Bunu Sayın Bakan da konuşmasında ifade ettiler. Savunma sanayi alanında işbirliğimizi güçlendirmek için çalışıyoruz. İnşaat sektörümüz altyapı alanında önemli projeler üstlenmeye hazır. Asya ve Avrupa arasında ticari ve ekonomik etkileşimi kolaylaştıran bir konuma sahibiz. Ulaştırma ve ticaretin önündeki engelleri kaldırarak bu alandaki potansiyelimizi hayata geçirebiliriz. Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridorunun önemi her geçen gün artıyor. Enerji alanında da işbirliğimizi ortak çıkarlar temelinde ve bütüncül bir stratejiyle derinleştirmek için beraber çalışmaktayız. Değerli basın mensupları, Kazakistan, Türk dünyasının entegrasyonuna öteden beri katkı sağlayan ülkelerin başında gelmekte. Aile Meclisimiz Türk Devletleri Teşkilatı'nın 10. zirvesi Kasım ayında Kazakistan'da düzenlenecek. Bugün bu zirvenin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın zirve vesilesiyle yapacakları ziyaretin hazırlıklarını da ele aldık. Teşkilatın kurumsal yapılanmasının güçlendirilmesine yönelik çalışmaları değerlendirdik.
Kazakistan zirve vesilesiyle Türk Devletleri Teşkilatı dönem başkanlığını üstlenecek. Biz de bu dönemde Kazakistan'a destek olmaya devam edeceğiz. Bugün ayrıca uluslararası ve bölgesel konuları da görüşme imkanımız oldu. Güncel meselelere yönelik bakış açılarımızın uyuştuğunu memnuniyetle tespit ettik. Uluslararası ve bölgesel örgütlerdeki işbirliğimizi derinleştirmek hususunda mutabık kaldık. Türkiye, kardeş Kazakistan'ın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini desteklemektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen yılki ziyareti sırasında bunu en kuvvetli şekilde ifade etmişlerdi. Sayın Tokayev'in dirayetli liderliğinde yürütülen reform çalışmalarını yakından takip ediyor ve sonuna kadar destekliyoruz. Diğer konularda olduğu gibi bu hususlarda da kardeş Kazakistan'ın yanındayız. Bugün tabii ki ortak düşmanımız FETÖ terör örgütü ile mücadelede atılması gereken adımları da görüştük. Bu sinsi terör örgütünü gayet iyi tanımaktayız. Türkiye'de ve diğer ülkelerde devleti ele geçirmek için neler yaptıklarını, hangi metotları kullandıklarını ve kimlerin taşeronluğunu yürüttüklerini biliyoruz. Bu hain örgüte karşı hep beraber uyanık olmamız gerekiyor. Bu hususta da gereken tüm desteği vermeye hazırız. Değerli basın mensupları, son 30 senede Türkiye ve Kazakistan olarak güçlü ve güvenilir bir işbirliği teşkil ettik. Bu amaçla daha fazla çalışmayı sürdüreceğiz. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için değerli kardeşime ve çalışma arkadaşlarına bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Құрметті әріптестер, осымен іс-шара аяқталды. Барлықтарыңызбен.